Arkadaşlar merhabalar. Bugün İstanbul Arnavutköy Balaban'dayız yine. Balaban'da hemen Balaban merkezin dibinde Mesa villaları karşı tarafımızda ve yola cephe parsellerimizden bahsedeceğim size. Parsellerimizin en önemli özelliği köy merkezinin hemen dibinde olması, elektrik, su, altyapı çalışmalarına çok çok yakın olması. Karşı tarafımız orman, hazine alanı arkadaşlar. O anlamda çok güzel bir manzarası var. Yola cephe, yaz kış araçla üzerine kadar gelebiliriz. Özel parselizasyonu yapılmış, herkesin yeri belirli olup alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.